Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine ajurlu harika mevsimlik bir model göstermek istiyorum. Bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimiz çok basit hanımlar. Örmesi çok zevkli. Şöyle bakın. Ee, şöyle yana doğru gidiyor model. Yana doğru gidiyor ve burada da yenileri başlıyor. Bakın şöyle yenileri başlıyor. Bu taraftan da bitiyor hanımlar. Modelimizin arka tarafı bu şekilde. Modelimizin arka tarafında bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz. sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta, artı dört ilave ilmek hanımlar. iki bir tarafa şöyle iki bir tarafa dört tane de ilmek ilave ediyoruz. Ben her zamanki gibi küçük bir parçada sizlere göstereceğim. <clears throat> Çok affedersiniz. sekiz sekiz on altı dört tane de kenar ilmekleri yirmi ilmek olarak başladım. Şöyle. Şimdi hanımlar bir sırada haroşa ördüm. Şöyle ipimi şöyle koyayım. Evet. Şimdi e, orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmek örüyorum. Bu iki tanesi kenar ilmeğim. Ajur doladım. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeği çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeğimi birlikte ördüm. Şimdi bakın, iki tane ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerim ajur doladım. İki tane ilmeğimi sol tarafa eksilttim. İki tane düz ilmek ördüm. İki tane ilmeğimi de sağ tarafa. Şimdi ajur doluyorum. Bu modelin arasına iki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki. Tekrar ajur doluyorum. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. Burada birinciyi kurdum. Burada ikinciyi kuruyorum. İki tane ilmeğimi birlikte tuttum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Tekrar bir, iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi bu kenarda da iki tane ilmeğim kaldı. Onları da örüyorum.
Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Şimdi hanımlar tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ördüm. Buradaki ajur ilmeğimi örüyorum. Ajur doladım. Bakın şimdi burada dört tane ilmeğim var. İki tanesini birlikte tutuyorum. Sol tarafa doğru eksiltme yaptım. Şimdi birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Şöyle ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. İki tanesini de sağ tarafa doğru eksiltme yaptım. Şöyle ikisini sol tarafa, ikisini sağ tarafa ikili ikili tutarak eksilttim. Tekrar ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bakın bu altta iki tane düz ilmeğim vardı. Birer tane de ajurlardan oldu. Bu dört tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ajur doluyorum. Aynı işlemi yapacağız hanımlar. dört tane burada düz ilmeğim var. İki tanesini sol tarafa doğru kestim. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru eksilttim. Tekrar ajur doluyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, bakın şöyle. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi de, ikinci kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi bir, iki tane düz ilmek daha ördüm. Buradaki düz ilmeklerimi. Burada iki tane ilmeğim var. Şimdi hanımlar tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından sağ tarafa doğru iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doluyorum. Bakın hanımlar, ajuru doladım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Tekrar ajur doladım. Burada bakın şimdi burada iki tane tuttuğum ilmeğim var. Dört tane de burada ilmeğim var. Şimdi bunun iki tanesini ajurdan sonra iki tanesini birlikte tutuyorum. Şöyle. Bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doluyorum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi modelin akışına göre bakın burada da şöyle şurada göstereyim. İki tane ilmeği tuttuktan sonra ajur doladım. İki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki tane düz tuttum. Şimdi burada da aynısını yapacağız. İki ilmeği şöyle sol, sağ tarafa doğru tuttum. Ajur doladım. İki ilmek ördüm. Ajur doluyorum. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Buradan modelimizi kuruyoruz hanımlar. İki tane kenar ilmeğimi de örüyorum. Şöyle. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, bakın tekrar şöyle örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi tekrar hanımlar bir tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği alıyorum. Bakın ikinci ilmeğim aşağıdan sola sağ tarafa doğru eksilttiğim ilmeğim. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. Tekrar ikinci ilmeğin arka tarafından sağ tarafa doğru iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Bakın tekrar burada dört tane düz ilmeğim var. İki tanesini birlikte tutuyorum. Sol tarafa doğru. Birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından sağ tarafa doğru eksiltme yaptım. Tekrar ajur doladım. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelin akışı bu şekilde hanımlar. Şimdi biraz daha örünce zaten daha net anlayacaksınız. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Şimdi hanımlar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın burada tekrar birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle ajur doladım. Bakın hanımlar bu ilmeğim böyle bu tarafa doğru gidiyor ve hemen ajur doladım. Bir, iki tane düz ördüm. Ajur doladım. İki tane ilmeği birlikte örüyorum. Şöyle eksiltme yaptım.
Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar bakın buradan gelen ilmeğim var. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir, iki tane ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Şimdi hanımlar burada bir, iki tane ilmek ördüm. Bu taraftan bu tarafa eksiltme yapamayacağım için bu ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Bakın model bu renkte de çok güzel durdu. Her renkte de e, güzel durur hanımlar bu model. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği çeviriyorum ve iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi hanımlar bu tarafa doğru burada kestiğim ilmeği bitirdim. Daha bu tarafa doğru kesmeyeceğim. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Şimdi bakın burada dört tane düz ilmeğim var. İki tanesini birlikte tutuyorum. Şöyle birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi burada hanımlar kenardan hariç ilmeğim var. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. Şöyle ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi şöyle göstereyim hanımlar. Dediğim gibi bu tarafta daha kesme yapmıyoruz. Burada bitirdik. Modeli bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle.
Burada hanımlar bakın burada tekrar başladım. Bu tarafa doğru götürüyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde model devam ediyor. Sonra model tekrar yukarıda yenisi başlıyor. Burada da şu şekilde bitiyor. Şöyle. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Harika bir model hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.